Şimdi bakayım, sen şu anda hayvanları çalışıyorsun, altıncı sınıfsın. Güzel Sanatlar Lisesi'ne erkenden hazırlanmaya başladın. Şu anda hemen şöyle bir bakalım. Çizdiğin hayvanlarda geometrik formlarla nasıl iki boyutlu ve üç boyutlu nasıl yerleştireceğini arkadan, önden, üstten, yandan görerek ya da yandan, yandan böyle görüyorsun. Evet, dokularını da işleyerek başladım çizmeye her türlü hayvanı. Buradan da dediğim gibi ge- geometrik motifte e, silindir e, ya da e, dikdörtgen, prizma, kare nasıl görmek istiyorsan uygularsın. İyi, hadi devam et. Güzel kızım, bir bakayım yüzüne. Bakayım şeycim senin de Meriç'im. Sen şu anda sekizinci sınıfsın ve artık sınav sorularına başladın. Bir dış mekan çiziminde perspektif uygulaması, dış mekan ekipmanları neler? Evet, uzakta bir konteyner görüyorum. Sokak lambaları, ışık efekti de verdin. Trafik lambası, mazgallar, kaldırım taşlarındaki dokuların. Kumaş, evet, iskeletle de insanların uzaklaşışı, merdiven, şurada bir lastik dokusu. Evet, dokuları, e, aksesuarları ekliyoruz figürlere. Sokakta hayvanlar da var, hayvanı da koydun. Evet, çizgilerin düz yüzeylere uygun e, taramalarını sen lise e, girişi olduğun için çok fazla koyuluk, e, tonlama göstermiyorsun. Çünkü iki saatlik bir sınav sürecin var. Hadi devam edin.